Dur bir madar oldu izleyelim bir dur. Bu, bir de aa bu varmış bir de. <clears throat> Dur bakalım buna da. Kangal haftalık komik anlar. Haydi let's go.
Vurmayın Adil'i vurmayın Adil.
Adil nerede? Adil vuracağım. Adil geldiği yerde vuracağım Adil'i.
Adil gel burada burada burada.
Gel nerede? Gel.
Niye vuruyorsun beni?
Selam var.
Oğlum neden vuruyorsun? Gerizekalı neden vuruyorsun beni?
Gel gel.
Gireyim mi?
Quit mi atayım? Aptal.
Niye, niye quit edin? Oyun mu? Savaş oyunu değil mi bu amına kodum?
Hadi bakayım.
Hadi let's go.
Uyanıyorum bilgisayar başındayım.
Serkan.
Uyuyorum bilgisayarın başındayım. Ben ben beyler söylüyorum. Ola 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 welcome ola valla. Ola save me. Save me from this life. Valla. Take me to the Poland. ASAP. Raki.
Sercan ee, dijitalin sayılı abazalarından biri olduğunu düşünüyorum.
Please.
Adam kadın gördüğü zaman hayatında her şey bir anda duruyor bir adamın yani, anladınız mı? Yani ilk yirmide Aynen adam hormon salgılıyor artık böyle bir şey görünce.
bir mutluluk salgılıyor.
İlk yirmiyi oynar Serkan.
Ne kadar özgüvenli.
Okay, so come to Poland.
Bak,
Allah Allah. Very cold. Minus thirty degrees. Ahmet'e bir Şubat'a acil pasaport çıkar bir ne çıkar çabuk ne çıkarması gerekiyorsa çıkar.
Barış anlat abi şuna kız be amına koyayım.
Kadir şu an yayına gidiyor sesim. Bir daha adından bir küfür duyarsam.
Kanka bu gerizekalı bunu geçen gün ben iş yerindeyken patronumun yanında yaptı. Patronum duydu bunu.
Kadir aynı şeyi on kere anlatmışsın. Amına kodum ben şu an bir daha anlatıyor zannettim. Tamam devam.
Bu gerizekalı sana ciddiyim bu yaşandı.
Arkadaşlar geçin deveci oynuyoruz geçin. Aha.
Deve cücesi.
Geç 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 geç.
Ya ben hastayım amına koyayım ya.
He.
Ben oynamasam yandan izlesem.
Tamam sen yandan izle.
Deve cüce.
Tamam izle.
Bir de oynayacağım.
Arkadaşlar yanlış yapan elenir. Cücük.
Soru yok mu arkadaşlar?
Anlamadım ben ya.
Tamam Falcon çık eğlendin. Ahmet çık eğlendin.
Ahmet.
Deve, devenin oğlu
Cüc. Cücük. Dilenci. Çekmece. Oje. Hücre.
Ben, bu, ben bunun hepsini öğreneceğim ya.
Bu amına kodum oyunu niye baştan başa
Bir durun amına koyayım, üç Deagle sesini duymak istiyorum şundan ya.
Ben de duymak istiyorum.
Kanka ekranı her yere tükürük yaptı ya. Her yere tükürdü.
Bir daha almayın amına
Götten siker ben biliyor seni.
Sen galiba atasözü bilmiyor musun?
Biliyor.
Arkadaş hadi ne diyor dedi bekle. Diyor ki tavuk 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 yiyor ete para vermiyor, arkadaşım sıkıyor göte para vermiyor.
Göte para kim veriyor lan biz? Biz kararı mı gidiyor? Göte kimse para vermiyor, tamam. Ama tavuğa para veriyor, okey?
Bizim dışımızda herkes var ya, sen biliyor
Ama bizim biz yakışıklı oğlum, tamam mı?
Neden böyle yakışıklı adamlar hala dünyada var?
Bir de Arap çocuklar var. Bak ben üzerimde silah var, okey.
Abi ben silah sevmiyorum, bıçak seviyorum.
Ya edite bak.
Ama Hayır, hayır. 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 O TikTok'ta bir anda şey oluyor.
Nós é só de um fim de semana.
Ne alakaydı amına koyayım?
Ya buradaki hepimiz iyi insanızdır.
Ben kasa geliyor zannettim.
Gecenin bir vakti karanlık bir sokakta bir kadının bir adam tarafından dövüldüğünü görsen elinden geldiğince o adama saldırıp bir şekilde durdurmaya çalışıp işte polislere bir şekilde
Onun ne konuşuluyor?
Ne ya?
teslim etmeye çalışırsın, değil mi?
Gel üçüncü soruya geçelim.
Hadi soruyu ver, direkt basacağım ben.
Evet, şimdi birazcık genel kültür sorusu geliyor. Karıncaların kaç adet bacağı vardır?
Yalarım.
Ömer Faruk.
Yarasa.
Soruyu doğru anlamadın galiba.
Kanka altı galiba.
Dur bekle sayayım bir.
Berkay söyleyeyim mi? Bir, iki,
Abi Google'dan bakıyorlar, yeter ya bunlar.
Bakmıyorum. Tamam söylüyorum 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 söylüyorum. Ben, ben söylüyorum. Ah!
Lan?
Ne oldu? Söylüyorum. Söylüyorum. Sus söylüyorum. altı altı. Cevap veriyoruz altı.
Ya Google'dan bakıyor.
Ben bakmadım. Ben bakmadım. Bak ben bakmadım. Bakmadım. Bak ben bakmadım. Ben söyledim.
Baktıysan orospu çocuğu.
Bak, bak ben direkt olarak hatta ilk başta altı dedim. altı diyorum abi.
Söylemek istiyorum.
altı.
Evet.
Evet.
Kargaşaya bak ya.
Hayır senin bu
Cevap altı.
Teşekkür ederim. Güzel.
Tebrik ederim. K N G iki.
Sen salaksın ya.
Bak. Herkes kendine Herkes kendine yakışanı yapar.
ya aptal ya kanka.
Herkes kendine yakışanı yapsın.
Sen beni öldürmekten başla. Sen beni öldürmekten başla.
Arkadaşlar bana yol verebilir misiniz? Ben şuradan gideyim.
Abi adamlar köprüyü kapatmış ki.
Ya, ya oğlum ya <laughs> yapmayın ya.
Ben
sen
Yok
<laughs> Oğlum rahat durun bak, rahat durun ya.
Orospu
Allah Allah.
O ne lan?
Apple Wallet. Cüzdan arkasına takıyorsun. Manyetik.
Telefon niye cebimde arıyorum? Dur amına. Telefonum nerede?
Ya, ya,
ya,
Amına koyayım.
Amına koyayım. Nerede telefonum nerede oğlum?
Ne oluyor amına koyayım? Korkuyor adam.
Ee, bir kelime düşün ve tahta yaz. En az bir oyuncu kendi tahtasına bu kelimeyi yazmalı. Ama herkes yazarsa sen kaybedersin. Tamam. O zaman ee, ben bunu biriyle oynamam lazım. Ee, bu da...
Abi kelimeyi sen mi yazıyordun Eray?
Kanka ben yazıyormuşum.
Abi bu ne yazıyor bana, ben yazıyorum. Ne?
Kanka bu, biz, bu, biz bunu tam bu bak bir, bir tek bunu öğrenemedik bir tam. Bunu öğrenirsek
Abi hayır, sen de, sen de sen de kelimeyi yaz yazıyor. Biz de tahmin et gibi bir şey yazıyor. Çok açık yani bizim yazmadığımız. Bu ne diyor ki kanka ben yazıyorum.
He.
Okuma ya bu okuma yazması yok.
Vergi... <laughs> Denetim Müdürlüğü.
Ya da müsait değilim.
Oo. Kim? Milletvekili. Alo.
Alo.
Buyurun.
Seni sikerim he.
Bu ne? beş puanım var zaten. Salar mısın? Kırmızıya basayım ben mi?
Ben salmıyorum amına koydum.
Lan sal bari şunu, Hobbit'e yetişeyim bari lan.
Oğlum, Lan Barış'ı sikti, sen siktin.
Ya oğlum! Sen yeşile
siktin. Amına koyayım senin.
Ya canım, ee, bugün uyandım. Ee, Silvia bayağı gemileri yaktı, bana yürüyor.
Allah Allah.
Bak okuyayım mı sana mesajları?
Oku oku.
Bak şimdi. İyi izle. Neler neler yazdım.
Ne konuşmuşsunuz?
Şimdi o bana şimdi uyandım, mesajlara baktım, şey yazmış. Her yer çok sessiz bu aralar. Bütün seslerin içinde duyduğum sesin sahibi yok diye mi yoksa gerçekten değişiyorum diye mi bilmiyorum yazmış. Ben de ona şey yazdım. Her yer sessiz olsa da önemli olan duymaktır içindeki sesi. Değişmeyen tek şey değişimin ta kendisi. Yazdım ona. Ondan sonra o da bana şey yazmış. Değişmek...
Aman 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 pardon, pardon,
aman aman aman, aman. O da bana şey yazmış. Değişmek güzel aslında. Ee, mesela artık üşümüyorum. Günaydın yazmış. Sonra ben de şey yazdım. Eğer ısıtan biri varsa içini, yoktur güneşe gerek. Eğer şortla gidersen bağa, ısınır seni engerek yazdım.
Güzel
O da bana şunu yazdı. Isıtan biri var içimi. Tam ona yazıyorum ben de.
Aa!
Bir şeyin ısınmasından korkmuyorum. Hayvanların yanında bile güvendeyim kendisiyle. Yazmış.
Allah Allah.
Ben de ona şey yazdım. Kenetlenmişsin kalbime. İlmek ilmek.
İlmek ilmek.
İşlenmiş gibisin. Hasretinle yüreğime. Nereye böyle? Söyle bileyim yazmışım ben de.
Abi vallahi güzel. Yani çok romantik bir an. Hocam hadi be.
Orada nasıl trafik yaptın? Daha başında kanka daha başında nasıl trafik
Hiç siklememişim amına koyayım.
<laughs>